Değerli Hedef Gayrimenkul izleyicilerimiz, takipçilerimiz, bugün Balıkesir ili Bandırma ilçesine bağlı oldukça büyük, güzel sahil kısmında bir köyümüzün girişinde 846 metrekare bir yer tanıtımı için geldik. Yerimiz bağ vasfında değerli izleyicilerimiz. Görmüş olduğunuz gibi köyümüzün girişinde asfalta cephe muhteşem bir deniz manzaralı yer tanıtımına geldik. Şöyle yerimize bir bakalım. Yerimiz burası. Şöyle burada devam ediyor. Drone çekimlerinde de göreceksiniz. Manzara muhteşem.
200 metre mesafede deniz. Karşımız Erdek. Diğer tarafta ocaklar var. Yerimiz de köyümüzün girişinde. İçerisinde şu anda çeşitli şekilde meyve ağaçları mevcut. Kayısı ağacımız var, döngel var, ayva ağacımız var, ceviz var. 846 metrekare toplamda yerimiz. İçerisindeki ceviz ağaçları. Diğer üst tarafımız çam ormanları. Görmüş olduğunuz gibi. Köyümüzde bu çamlığın bitiminde köye 100 metre mesafede. Buraya çok güzel bir yapı yapabiliriz. Bir ağaç ev yapabiliriz. Deniz manzaralı. Bandırma, Çanakkale yoluna yerimiz çok yakın. 4 kilometre mesafede. Yaz kış ulaşabileceğimiz bir yer. Köyümüzün girişinde, asfaltın dibinde, asfalta cephe yerimiz. Manzara olarak muhteşem. Drone çekimlerini de göreceksiniz. Denize 200 metre mesafede. Yerimiz şu anda bağ olarak görünüyor tapuda. Yerimizin imara girmesi çok yüksek. Yerimiz imara girebilir. Köyümüz de oldukça büyük bir köy. Değerli izleyicilerimiz, kendine ait balıkçı limanı var köyümüzün. Market var köyde. Lokantalar var. Balık lokantaları var. Bandırma'ya yakın dedik. Bandırma Çanakkale yoluna çok yakın. Oldukça güzel, büyük, nezih bir köy. Telefon numaralarımız 0541 104 57 57, 0532 456 99 46. Hoşça kalın diyoruz. Sağlıcakla kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.